Mesafe. Eser Ahmet Çabuk. Şunu bil ki artık hiçbir şey vaat etmiyorum gönlüne. Vazgeçtim İddialı aşk sözcüklerinden ve bıraktım hayatı astığım ipi. Şimdi ise kırılmışlığım, dikkatsiz hüzünlerim ve kararsız adımlarım var. İki mevsim bir bakış arası. Ne gitmeye halim, ne dönmeye mecalim var. Yoruldum, çok yoruldum. Uzanıp ıssız bir mezara uzun bir süre dinlenesim var.